İYİ Parti'den gireceğiz. İYİ Parti Van İl Başkanı Selim Özgökçe ve parti teşkilatı basın mensuplarıyla bir araya geldi. Başkan Özgökçe'nin gündeminde Van'ın ve ülkenin ekonomik sorunları vardı. Özgökçe'nin il başkanlığına geldiği günden beridir Van'la ilgili, siyasetle ilgili, ülkeyle ilgili hiçbir şey konuşmaması çok enteresandır. Bugün konuşuyor olmasını da insanlar çok ilginçlikle karşıladı. Haber izliyoruz.
Değerli üyeleri, öncelikle bizlere eşlik ettiğiniz için davetimizi
İYİ Parti Van İl Başkanı Selim Özgökçe ve parti teşkilatı kentte görev yapan ulusal ve yerel basın mensuplarıyla bir araya geldi. Programda konuşan İYİ Parti Van İl Başkanı Selim Özgökçe, pandemi döneminde esnafın yaşadığı sıkıntıları hatırlattı.
Kapıköy sınır kapısı hak ettiği şekilde, Van'ımızın esnafı hak ettiği şekilde bir çalışmayla bu ekonomik kaostan kurtulur. Temennimiz odur ki Van halkı, Van şehrinde yaşayan esnaf İran'dan gelen İranlara muhtaç olmasın. Kendi kendine yetebilsin. Kendi döngüsüyle, kendi üretimiyle Van'ın ekonomisinde istihdam sağlayabilsin. Ekonomi ne kadar güçlü olsa istihdam da bir o kadar güçlü olur. Kirasını ödeyemeyen bir esnaf işçi sayısını arttırabilir mi? İşçi sayısını arttıramazsa doğal olarak iş konusunda sıkıntı yaşayacağız. Yani ekonomimizle İslam birbirine bağlıdır. Bu anlamda inşallah bizler siyasi parti olarak elimizden geleni yapacağız. Tabii ki bu sadece birey olarak siyasi partinin de yapabileceği bir şey değil. Odaların, STK'ların, derneklerin, sizlerin de destekleriyle olacak bir şeydir.
Seçim vaatlerine de değinen Özgökçe, çocuklarla alakalı bir çalışmaların olduğunu da ifade etti.
Bizim partimizin çocuklarla alakalı bir çalışması var. Çocuk gelişimi, çocuk sağlığı, çocuk eğitimiyle alakalı ve çocukların küçük yaşlarda kendi kişisel özgüvenlerini sağlayabilecekleri, sağlıklı bir ortamda büyüyebilecekleri bir çalışma programı var. Bu programın adına biz Rüzgar Gülü Projesi ismiyle adlandırdık. Bununla alakalı partimizin sosyal medya hesaplarında ve genel merkezimizin sosyal medya organları tarafından ulusal basında birçok defa deklare edildi.